Denizden uçurumlara. Gitmeliydin. Gitmediğin her gün içimde bir şeyler öldü. Okan Bey'in ayak sesleri ofiste hamamdaki takunyalar gibi yankılanıyordu. Herkes başını çevirdi. Aysu da uzaktan Okan Bey'i izliyordu. Ah bu adam neden onu fark etmiyordu? Neden Deniz'in peşinde pervaneydi? Okan Bey havalı havalı yürürken Deniz'in odasına girdi ve oradaydı. Masası, sandalyesi, çantası... Çantası mı? Çantası, çantası buradaysa gitmemişti. Ya sabır çekti. Boğazı düğümlendi. Dudaklarından çıkan fısıltı kendisine tokat gibi çarptı. Gitmeliydin Deniz. Çekmece aralıktı. Keskin gözleriyle Deniz'in bilekliğini buldu. Anlamsızca bilekliği burnuna dolamaya başladı. Mırıl mırıl ağlarken Buket'in onu izleyip cringe olduğunu fark etmedi. Buket içinden "Aptal erkolar" diye geçirdi. Buket olduğu yerde kendi kendine gülerken fark etmeden ayakkabısının topuğu gıcırdayınca Okan irkildi. Kendini patavatsızca gösteren Buket, "Zayıflık sana yakışmıyor Okan Bey" dedi. Normalde bey demezdi. Okan utancından Buket'le göz göze gelmemeye çalışırken Buket cebinden bir zarf çıkardı. Bu sabah masama bırakılmış. Kimden bilmiyorum. Ama içinde senin yazdığın mektupların fotokopisi var. Arkasını dönüp çıkarken "Sahi" dedi. Ben olsam Deniz'e bu kadar değer vermezdim. Çantası sahte bu arada dedi. Okan'ın telaştan eli ayağına girmişti. Kimdi bu mektupları bulan? O telaştan duvarlara çarparken uzaktan onu izleyen ve Buket'le işbirliği yapan Aysu'nun farkında değildi. Deniz o sırada bambaşka bir derdin pençesindeydi. Gerzek Çağrı salya sümük iç cebinden buruş buruş bir fotoğraf çıkardı ve bir anda "Bu ifşayı ben değil, Buket yaptı. Buket seni bitirmek istiyor" deyince Deniz başını eğdi. Yumruklarını sıkıp bağrına vurmaya başladı. Çağrı ona anlamsızca bakıyordu. Deniz çantasını bir silah gibi savurdu ve "Beni kimse deviremeyecek, hiç kimse" diyerek arabasına atladı.
Depon boş, sinirler full mu? Henüz Plus Fuel'le tanışmamışsın. Eşsiz bir yolculukta en iyi arkadaşın. Doldur ve sinirleri boşal. Gaza bas. Trafikte sakin kalmanın yakıtı. Plus Fuel. Drive Cool.
Bir Behlül krizi geçiriyordu. Bir anda torpido açıldı ve içinden kırmızı bir kart çıktı. Üstünde başladığı yerde, en derinde, bekliyorum yazıyordu. Bu kadar edebi olmak zorunda mıydı her şey? Hayır, ama bu onun hayatıydı. Bir dram dizisinden fırlamış gibiydi. Gidiyordu. Nereye gittiğini bilmiyordu. Ama o adrese gitmek zorundaydı. Emre atölyedeydi. Çok mutsuzdu. O kadar mutsuzdu ki kas katı kesilmişti. Camdan dışarı bakarken kendi yansımasını gördü. Burun kılları uzamıştı. O bu düşünceler içindeyken içeri Deniz girdi. Emre arkasını dönüp keskince Deniz'e baktı. Gözleri sanki
Ne haltlar yediğini bilmiyorum
der gibiydi. Deniz çantasından evlilik sözleşmesini çıkardı. Masaya bıraktı. Hırsını alamadığından sözleşmeyi geri alıp daha sert vurdu. Bunu imzaladığımız günü hatırlıyor musun? Dedi. Gözleri deli deli bakıyordu. Emre bu bakışa aşinaydı. Bir şey diyecekti ama dudakları çatlayıp büzüldü. Çarpılmış gibi davranıyordu. Elimizde tek bir kural vardı. İhanet etmemek. Deniz sözünü bitirince sözleşmeyi yırttı. Emre
Ben ha, hayır bunu yapmadım
dedi ama yalan söylediğinde her zaman twerk atardı. İşte Emre yine twerk atıyordu. Deniz çantasından hamilelik testini çıkardı. Kadının kim olduğunu bilmiyorum ama hediyenizi aldım deyip hamilelik testi aparatını pencereden fırlattı. Aparat pencerenin dışında onları dinleyen Buket'in suratına geldi. Bu evlilik bitti. Şirketin her evrağı, her hesabı, en küçük kuruş paraları bile bana geçecek. Boşanma işlemlerinden önce dedi ve gitmeye yeltendi. Kapının eşiğine geldiğinde Buket belirdi. Elinde bileklik vardı. Yüzünde dizinin son repliğini ben söylüyorum ifadesiyle Zafer zannettiğin kadar yakın değil Deniz dedi. Arkasından fonda inceden bir keman sesi çalmaya başladı. Ama gerçek değildi. Deniz'in kafasının içindeydi sadece. Gözleri doldu. Ağlamadı. Çünkü bu bölüme ağlamak yakışmazdı. Deniz'in hesapları tutacak mıydı? Emre twerk'ü ne zaman bırakacaktı? Buket ağlayacak mıydı? Gülecek miydi? Hepsi gelecek bölümde.